Herkese selam arkadaşlar. Crypto Online YouTube kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir borsa incelemesinde bulunacağız. Borsamızın ismi B T C C. Arkadaşlar, nasıl kayıt olabilirsiniz? Ne gibi avantajlara sahip? Kayıt olduktan sonra ne gibi işlemler yapabilirsiniz? Bu tarz sorulara yanıt vereceğiz bu videomuzda. Dilerseniz daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Ana sayfalarına girdiğimizde bizleri bu şekilde bir ekran karşılamakta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kayıt olarak on bin elli beş U S D T'lik bir hoş geldin ödülüne sahip olacağınız yazıyor. Tabii ki bu ödülü kazanmak için belli aşamalar var arkadaşlar. Bunlardan da bahsedeceğim. Web sitenin sol üst kısmında para yatır, piyasalar, vadeli işlemler, kopya ticaret, spot ticaret ve avantajlar sekmesi bulunuyor arkadaşlar. Ben hemen yeni kullanıcılara özel bin elli beş U S D T bonus olan kısımdan bahsedeyim. Öncelikle kayıt olduğunuzda on U S D T kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki kupon olarak. Daha sonrasında yirmi U S D T daha kazanmak için K Y C yapıyorsunuz. Bu şekilde toplam otuz U S D T kazanmış oluyorsunuz kupon olarak. Daha sonrasında ilk para yatırma işlemini yaptığınızda yirmi U S D T, yine ilk alım satım işleminizi yaptığınızda on U S D T, daha sonrasında diğer işlemleri yaptıkça gördüğünüz gibi artan bir ödül havuzu mevcut ve üç milyon U S D T üzerinde bir hacim gerçekleştirdiğinizde ise beş yüz elli U S D T'lik kuponu kazanıyorsunuz arkadaşlar. Ve daha sonrasında vadeli işlemlerde de oluşturduğunuz hacimlerle beraber beş bin beş yüz U S D T'ye kadar kazanç elde edebiliyorsunuz. Ve diğer görevlerde ise arkadaş davet ederek yüzde yirmi beş davet komisyonu kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizler videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda bu şekilde bir sayfa sizleri karşılayacak arkadaşlar ve yüzde onluk bir bonus kazanacaksınız bizim referans linkimizle üye olduğunuz için. Yani yüz dolar bir para yatırma yaptığınızda yüz on dolar olarak hesabınıza geçecek arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir avantaj. Tabii ki bu maksimum beş yüz U S D T olacak şekilde. Bu bölüme mail adresinizi ve şifrenizi yazarak kayıt olabilirsiniz veya mobil kısmından telefon numaranızı ve şifrenizi yazarak kayıt olabilirsiniz. Benim zaten bir hesabım bulunuyor arkadaşlar. Ben hızlı bir şekilde girişimi yapayım ve incelemeye devam edelim. Evet arkadaşlar, girişimi tamamladım. Sol üst bölümden dilerseniz başlayalım. Burada deposit kısmında para yatırma işlemi yapabiliyorsunuz. Dilerseniz fiat deposit ile banka kartınızdan, Visa ve Mastercard banka kartınızdan para yatırma işlemi yapabilirsiniz. Dilerseniz kripto para yatırma işlemi yapabilirsiniz. Yatırma ve çekme işlemlerini anlatmayacağım. Oldukça basit, tüm borsalarda aynı mantık. Market bölümüne geldiğimizde arkadaşlar burada piyasadaki tüm coinleri görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan incelemesini, market analizinizi yapabiliyorsunuz. Dilerseniz spotta, dilerseniz vadeli işlemlerde. Yukarıdan vadeli işlemler bölümüne geldiğimizde arkadaşlar Burada kaldıraç seçeneğini göstermek istiyorum. beş yüz x'e kadar bir kaldıraç seçeneği var arkadaşlar. Birçok kripto para biriminde de bu geçerli. Tabii ki yüksek kaldıraç yüksek risk içermektedir. Buna göre dikkat etmeniz gerekmekte. Benim en çok hoşuma giden kısımlardan bir tanesi ise kopya ticaret seçeneği arkadaşlar. Burada dilediğiniz kopya ticaretçiyi takip edebiliyorsunuz ve onun yaptığı işlemleri otomatik olarak sizler de yapıyorsunuz. Burada emir başına ne kadar para yatırmak istediğinizi seçiyorsunuz. Burada da kaç adet emire kadar takip etmesini istediğinizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra copy trade dediğinizde bu kişiyi takip ediyor. Bu kişinin yaptığı tüm karlardan sizler de pay alıyorsunuz. O kişi de tabii ki bundan kar kazanıyor. Spot trading'den de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar klasik limit ve market emri üzerinden alım satım işlemi yapabiliyorsunuz. Piyasadaki birçok kripto para birimine de buradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Videonun başında buradan bahsetmiştim. Kampanyalar bölümünde sürekli yeni kampanyalar oluyor arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Şu an Referral Bonanza kampanyası bulunuyor. Burada Register Now seçeneğini tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Daha sonrasında davet ettiğiniz arkadaşlar için ödüller kazanıyorsunuz. Ve son olarak Spin to Win etkinliğinden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Günlük görevleri tamamlayarak buradan gelip bir adet çevirme hakkı kazanıyorsunuz. Burayı çevirdiğinizde gördüğünüz gibi bir U S D T kupon kazandım. Ben böyle günlük üç tane çevirme hakkımız zaten bulunuyor. Bunun dışında bazı görevleri tamamlamanız gerekiyor. Burada sıfır nokta bir U S D T'den bir Bitcoin'e kadar artan ödüller bulunmakta. Örneğin on üç saniye sonra tekrardan bir çevirme işlemi yapacağım. Bakalım ne kadar kazanacağız. Evet, süre doldu. Tekrardan çeviriyorum. E, bir U S D T daha kazandım. üç dakika sonra tekrar bir çevirme olacak. Ben bekleyerek sizleri sıkmak istemiyorum. Ödülleri görüntüle kısmında da buradan gördüğünüz gibi ödülünüzü görüntüleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırmadan önce sizlere bu videonun kesinlikle bir yatırım tavsiyesi içermediğini tekrardan hatırlatmak isterim. Bu tarz içeriklerin devamı için bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.